Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. iki bin yirmi dört T Y T kampına Karekök Yayınları T Y T birinci kitabıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. EBOB EKOK konusuyla yeni bir soru tipi. Böyle eşitlikler verecek bize. A sayısı diyecek. dört x, beş y, altı z, on t gibi ifadeler verecek bize. Peki geçen derslerde dediğimiz gibi bunlar iki basamaklı mı? Hayır, kesinlikle hayır. Çünkü soruda bana dört x, beş y, altı z ve on t ile alakalı herhangi bir iki basamaklı ya da üç basamaklı dememiş. O zaman ben bunları nasıl düşünüyordum? Altına tekrar yazıyorum. dört çarpı x eşittir beş çarpı y eşittir altı çarpı z eşittir on çarpı t. Buraya kadar tamamız. Buradan sonra ne düşüneceğiz? Şimdi demiş ki pozitif tam sayılar, tamam, eyvallah. E o zaman x, y, z ve t de pozitif tam sayı. Buna göre x artı y artı z toplamı en az kaçtır diyor. Bunları biz en az bulacağız. Ama şöyle bir olay var. Bir a sayısı var. Bu a sayısı hem dördün katı, hem beşin katı, hem altının katı, hem de onun katı. O zaman ben ne yapacağım? dördün, beşin, altının, onun, evet siz söyleyin neyini bulacağım? Neyini bulacağım? Ekokunu bulacağım. Ekoku bulduktan sonra şuraya eşittir diyeceğim. Daha sonra bu bulduğum ekok sayısını bunlara tek tek böleceğim. Şimdi nerede yapalım? Şurada yapalım. dört, beş, altı ve on. Ya hocam burada dört sayı var. Ya normalde biz hep iki sayının ya da maksimum üç sayının ekokunu buluyorduk. İstediğin kadar, istediğin kadar sayının ekokunu ya da ebobunu bulabilirsin. Hemen yanına çizgimi çekiyorum. Diyorum ki bir ikiye böleyim. dördü ikiye böldüm iki. beş ikiye bölünmüyor. Altına direkt yaz. altıyı ikiye böldüm üç. onu ikiye böldüm beş. ikiye bölünebilen sadece şurada şu kaldığı için ikiye bölmeye devam ediyorum. ikiye böldüm bir. Bunlar aynen kalır. Daha sonra diyorum ki ya üçe böleyim. üçe de sadece bu bölünüyor. Bunlar aynen kalır. beşe böldüm bir, bir. Ekokta neydi? Bu sayıların komple çarpımı. iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. iki kere iki dört, üç kere beş on beş. Buradan ben altmış sonucunu buldum. İzninizle şunu silmek istiyorum. Direkt diyorum ki buraya eşittir altmış. Peki ben burada X'i, Y'yi, Z'yi, T'yi nasıl bulacağım? İşlem yapacağım. Örneğin diyeceğim ki dört x eşittir altmış. Buradan x eşittir on beş. Nasıl on beş çıktı? dört burada çarpım durumunda. Karşıya bölü olarak attım. Burayı silersin tabi. altmışı dörde bölersen on beş cevabını bulursun. Diyorum ki beş çarpı y eşittir altmış. Buradan y eşittir on iki. Bulduklarımı şöyle yapayım isterseniz. altı çarpı z eşittir altmıştan z'yi on buldum. Bunu da yuvarlak için aldım. Şuraya da on çarpı t'yi sığdırırsak t buradan altı çıktı. X artı y artı z toplamı x artı y artı z artı t diyelim. En az kaçtır diyor. on beş on iki daha kaç yaptı? yirmi yedi. on, altı daha on altı yaptı. Bunları toplarsan yedi, altı daha on üç elde var bir. üç, bir daha dört. Cevabı kırk üç olarak bulursun. İşaretlersin. Artı bir net gelir T Y T sınavında. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere. Şöyle bir eşitlik verilmiş. A'nın en küçük değeri kaçtır diyor. Burada yapılan en büyük hata buralarda sadeleştirme yapma. Kesinlikle sadeleştirme yapmıyorsun buralarda. Hangi sayılar verildiyse onların neyini buluyorduk? Şöyle bir açık yazayım şuraya. Ekokunu buluyorduk. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle şuradan başlayayım. Sayfayı güzel böyle ekonomik kullanalım. Daha sonradan sıkışıyor şeyler. Şimdi ben diyorum ki ikiye bölelim hepsini. dokuz, on iki, on altı. ikiye bölünenler var, yine bölelim. dokuz, altı, sekiz. ikiye bölünenler var, yine bölelim. dokuz, üç, dört. Hala ikiye bölünenler var. dokuz, üç, iki. Bakın mesela şu adımı geri almak istiyorum. Şu adımı geri almak istiyorum. Bir saniye. O hepsi gitti. Oy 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 oy. Şöyle çizgimizi geri çekelim. Ne yaptık? ikiye böldük. Bir saniye nasıl oldu? dokuz, üç, dört. Ya şimdi bakıyorum şurada. ikiye bölünenler sadece bu. Sadece bu. O zaman diyorum ki ya ben direkt şunu dörde böleyim. Şurayı bitireyim ya. Şurayı da üçe böleyim. bir, üç. üçe böldüm bir. Ekok. Neyin ekokunu bulduk biz? Bir de uzun uzun yazalım burada, elimiz alışsın. on sekiz, yirmi dört ve otuz ikinin ekokunu bulduk. iki çarpı iki çarpı iki çarpı dört çarpı üç çarpı üç. iki kere iki dört, iki dört sekiz çarpı üç kere dört on iki, üç on iki otuz altı.
Şimdi bana bakın ekoku sekiz çarpı otuz altı bulduk ya, şu sekiz çarpı otuz altı işlemini yapma. Neden? A'nın en küçük değeri istiyor. on sekiz çarpı A'yı ben neye eşit buldum? sekiz çarpı otuz altıya. on sekizi karşıya bölü olarak gönder. sekiz çarpı otuz altı bölü on sekizden sadeleştir iki. iki kere sekiz on altı. Cevap Edirne seçeneği. Şurada bir notumuz kalmış. Onu silelim. Soruyu ortalayalım sayfamıza. Evet, burada bir püf nokta var. Nedir püf nokta? Negatif diyor sayı hakkında. Negatif diyor ama şu toplamında en büyük değerini soruyor. Ya şimdi sayı doğrusunu göz önüne alırsak bu bizim sayı doğrumuz olsun. Şurası sıfır olsun. Şurası eksi bir olsun. Şurası eksi iki olsun. Şurası bir olsun. Şurası iki olsun. Sayı doğrusunda negatif sayılar ne kadar sıfıra yakınsa o kadar büyüktür. Örneğin burada eksi bir, eksi ikiden daha büyük. Yani aslında biz diyoruz ki şu sayılardan yine en küçüğünü elde edelim. Ama negatif olduğu için zaten en büyük olacak. Neden? Sıfıra daha yakın olacak. Aynı mantıkla nasıl yapalım bunu? Şöyle küçültsek ya böyle ideal. sekiz. Neyse, mavi kalem kalmış. Mavi ile devam edelim. Şimdi ben diyorum ki ikiye bölelim. dört, yedi, yirmi bir ikiye bölünmez. Bakın ikiye bölünen sadece bu kaldı. Artık şunlar ikiye bölünmüyor. O zaman diyorum ki ben dörde böleyim. bir, yedi, yirmi bir. yediye böleyim. bir, üç. üçe böleyim bir. Buradan ben neyi buldum? Ekok sekiz, on dört ve yirmi biri. iki çarpı dört çarpı yedi çarpı üçten sekiz çarpı yirmi bir. Şimdi sekiz çarpı yirmi bir böyle kalsın. Şimdi ben şunu silmek istiyorum. Şurada şeyleri bulacağız artık. Şimdi negatif diyordu ya. Aynı mantık. Hadi siyahla devam edelim. sekiz çarpı A eşittir sekiz çarpı yirmi birden. sekizler birbirini götürdü. A'yı ben yirmi bir buldum. Ama negatif dediği için burada A eşittir eksi yirmi bir. on dört çarpı B eşittir sekiz çarpı yirmi birden. yediye böldüm iki, yediye böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. B'yi de buradan eksi on iki buldum.
Bunları da şöyle yeşille alalım. Eksi on iki ve eksi yirmi bir. Son olarak ne kaldı? yirmi bir çarpı C eşittir sekiz çarpı yirmi birden C buradan yirmi birler birbirini götürürse eksi sekiz kalır. Bunların toplamı eksi yirmi bir, pardon eksi on iki, eksi yirmi bir daha eksi otuz üç, bir de sekiz eklersek buraya eksi kırk bir. Geçelim bu soru tipinin yeni nesil sorusuna. Bu soru tipinin dördüncü sorusu ve yeni nesil soruyla devam ediyoruz. Kalemler var burada. Kırmızı, yeşil, sarı. Kırmızı kalemlerin on tanesi altmış T L'ymiş. Bunların on iki tanesi yetmiş T L. Bunların on beş tanesi seksen T L. Aynısını zaten burada söylüyor. Bu üç farklı kalemden de eşit sayıda alan Ömer en az kaç T L öder diyor. Kaç T L? En az. En az. Bak ekoku çağrıştırıyor zaten de. Şimdi ben burada nasıl bir yol izleyeceğim? Ve bu paketler kesinlikle bölünemiyor. Yani paket olarak alacaksın. Örneğin buradan ben üç paket aldım. Hop yüz seksen lirayı ödedim. üç paket alırsam kaç para, kaç tane oluyor burası? otuz tane. Tamam, otuzu burada elde edersin. iki ile çarparsın, burası otuz olur. Ama şurada otuzu nerede göstereyim? Elde edemiyorsun hiçbir şekilde. O zaman ben diyorum ki onun, on ikinin, on beşin ekokunu bulacağım. Başka yolu yok. ikiye böldüm beş, altı, on beş. Tekrar ikiye böldüm beş, üç, on beş. üçe böldüm beş, bir, beş. beşe böldüm bir, bir. Bunları çarptığım zaman dört çarpı on beşten altmış sonucunu buldum. Ben aslında başta da gördüm buranın altmış olduğunu. Neden? onu altı ile çarparsan altmış, on ikiyi beş ile çarparsan altmış, on beş ile dört ile çarparsan altmış. Bize soruda ne diyordu ya da ne istiyordu? Bu üç farklı kalemden de eşit sayıda alan Ömer. Demek ki her kalem çeşidinden altmış adet alacak. Örneğin şuradan altmış adet alacak. Yani mesela nereye silelim burada? Neyse silmeye gerek yok. Şöyle yapalım. Kırmızı kalemden on çarpı altı aldı. Peki kırmızı kalemin fiyatı kaçtı? altmış çarpı altıdan üç yüz altmış. Yeşil kalemden altmış tane alması için beş ile çarpmamız lazım. Demek ki yetmişi de beş ile çarpacağız. üç yüz elli.
on beşi dört ile çarparsak altmış olur. Demek ki sekseni de dört ile çarpacağız. üç yüz yirmi. üç yüz altmış, üç yüz elli daha yedi yüz on yaptı. üç yüz yirmi daha eklersek buraya bin otuz cevabını buluruz. Doğru cevap B seçeneği. Diğer so- soru tipine geçelim arkadaşlar. Bu yeni soru tipinde de yine bir ekok sorusu olduğu belli. X on sekizin katı kırk ikinin katı ama bu x değerini bize burada altı yüz ile yedi yüz arasında bir sayı olarak vermiş. Bu soru tipinin de mantığı bu. Bir önceki sorularda ne diyordu? X en az kaçtır? Ama burada altı yüz ile yedi yüz arasına sıkıştırmış sayıyı. Biz yine aynı mantık on sekizde kırk ikinin ekokunu bulup dümdüz yolumuzda ilerleyeceğiz. A ve B birer pozitif tam sayı ve altı yüz küçüktür x küçüktür yedi yüzdür. X eşittir on sekiz A eşittir kırk iki B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Zaten bakın A artı B toplamına mesela en az ya da en fazla dememiş. Zaten burada sadece bir tek değer var. Onu söylemek istiyor bu soruda yazar. O zaman başlayalım. on sekizde kırk ikinin ben ekokunu bulmaya başlayayım. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm yirmi bir, üçe böldüm üç, üçe böldüm yedi. Artık aralarında asal oldukları için bunlar. Bu taktiği çok iyi kullanın. Daha fazla ileriye gitmeyin. Hemen şu iki kalan sayılar aralarında asalsa bunları gel buraya yaz. iki kere üç altı, üç kere yedi yirmi bir. Yani ekok alt, pardon altı değil, bir saniye. Ekok on sekizde kırk iki eşitmiş altı çarpı yirmi bire. E hocam neden böyle yazdın? altı çarpı yirmi bir yüz yirmi altı yapıyor. Neden böyle yazdım biliyor musun? Benden A ve B'yi istiyor. Ben şimdi ne yapacağım? A'yı bulmak için on sekiz çarpı A eşittir altı çarpı yirmi bir diyeceğim. Böyle sadeleştirme daha kolay. Ama bu hatayı her öğrenci yapıyor. Şu an biz de yaptık. Neden? X sayısı altı çarpı yirmi bir değil. Yani X sayısı yüz yirmi altı değil. X sayısı altı yüz ile yedi yüz arasında. Benim bulduğum yüz yirmi altı bunların ekoku. Şimdi ben bunları şu iki sayının arasına yerleştirmeye çalışacağım. Diyorum ki beş ile çarpsam. Mesela çarpı beş desem. altı kere beş otuz. Elde var üç. iki kere beş on. Bir de elde var üç. on üç. Elde var bir. beş kere bir beş. Bir de elde var bir. altı yüz otuzu bulduk. Bu altı yüz otuzu ne yapacağız artık? Diyeceğiz ki on sekiz çarpı A eşittir altı yüz otuz. Buradan A eşittir altı yüz otuz bölü on sekiz çıkacak. Bunu da ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın dokuza böl iki, dokuza böl yetmiş. yetmiş bölü ikiden otuz beş. kırk iki çarpı B de altı yüz otuz. Onu da şöyle yapalım. Şurada altı yüz otuz bölü kırk iki diyelim. Nasıl yapalım bunu? ikiye bölelim. üç yüz on beş ikiye böldük yirmi bir. Artık şöyle yapalım. üç yüz on beşi direkt biz yirmi bire bölelim. Bir kere var. yüz beşte yirmi bir beş kere var. B'yi de ben on beş buldum. A'yı ben kaç bulmuştum? otuz beş bulmuştum. İkisinin toplamı cevap elli, A seçeneği. Tek yaptığımız şey burada sayıyı iki sayı arasına burada yerleştirmek. İkinci soru, bakıyorum aynı mantık mı? Bir saniye şöyle ayarlamamızı yapalım. X ve Y birer pozitif tam sayı. Bu sefer de A dememiş ama A artı altmış demiş. Hiçbir şey fark etmiyor. yirmi bir x eşittir yetmiş y. Yani yirmi birin de bir katı, yetmişin de bir katı. A'nın bin beş yüzden büyük en küçük değeri kaçtır diyor. Ben hemen burada nereden başlıyorum? yirmi bir ile yetmişin ekokunu bir bulmak istiyorum. Bakın ikisi de hemen yediye bölünüyor. Büyük sayılara bölersen hemen küçük sayıları elde edersin. yirmi bir yediye böldüm üç, yetmişi yediye böldüm on. Aralarında asal mı üç ve on? Evet, hemen buraya üç ve on yaz. yirmi bir, yirmi bir çarpı ondan iki yüz on. Ne iki yüz on? Ben iki yüz on olarak neyi buldum? yirmi bir ile yetmişin ekokunu buldum, iki yüz on. Şimdi şu A'yı, ya daha doğrusu A artı altmış. Bakın A artı altmış iki yüz onun bir katı. K'ya öyle bir değer vereceğim ki ben K'ya bin beş yüze yakın sayılar olacak. Örneğin ben K'ya mesela sekiz dersem ne olur burası? A artı altmış eşittir iki yüz on çarpı sekiz. A artı altmış eşittir bin altı yüz seksen olur. Buradan da A her iki taraftan altmış çıkarırsak bin altı yüz yirmi olur. D seçeneği. Hocam sen bunu nasıl buldun? Yani hemen sekiz vermeyi nasıl aklına geldi? Ya dedim ki şu iki, ikiyi neyle çarparsam şu bin beş yüze yakın olur. Ya tabii ki sekiz ile çarparsam bin beş yüze yakın elde ederim. Buradaki ana tema dikkat edeceğimiz yer A artı altmış. Gidip de hemen A dersen altmış işin içine katmazsan bu soru gider.
Şimdi bu soruda da A ve B tam sayı demiş. A beşin de katı, yedinin de katı. Ve A'yı üç yüz elli beş ile dört yüz arasına sıkıştırmış. Tamam, hemen başlayalım. beş ile yedinin neyini bulacağız? Ekokunu. Ya hiçbir şey yapmaya gerek var mı? Bakın bu iki sayı aralarında asal. O zaman bunların ekoku otuz beş. Yani benim A dediğim sayı otuz beşin bir katı. Ya şu araya sokabilmek için mesela on versem üç yüz elli olur. Yine şuralarda kaldı üç yüz elli. Bu araya dahil olamadı. O zaman ben diyorum ki K eşittir on bir için ve on birin basit çarpma kuralını burada uygulayacağız. otuz beş çarpı on bir. on bir neydi? Dedikoducu bir sayıydı. üç ile beşin arasını açıyordu. Daha sonra bunları tekrar barıştırıp topluyordu. Benim bulduğum sayı üç yüz seksen beş. Ama bana A'yı ve B'yi sorduğu için ben üç yüz seksen beş yazmayacağım. otuz beş çarpı on bir yazacağım. Her iki tarafı beşe böldüm bir, beşe böldüm yedi. A'yı buradan yetmiş yedi buldum. yedi çarpı B eşittir otuz beş çarpı on birden her iki tarafı yediye böldüm bir, yediye böldüm beş. B'yi de buradan elli beş buldum. yetmiş yedi ile elli beşi geldim şurada topladım. yedi, beş daha on iki elde var bir. sekiz, beş daha on üç. yüz otuz iki A seçeneği. Son soru, dördüncü soru, yeni nesil soru. Beklemeden direkt ona geçelim. Bu dördüncü soru, yani yeni nesil soruda da bir park var böyle. Bu parkın belirli yerleri ne demiş burada? üç sıra renkli taşla döşenmiştir. Mesela şurada yeşil taşlar var kırk santim uzunluğunda, sarı taşlar var on altı santim uzunluğunda, mavi taşlar var yirmi dört santim uzunluğunda. Ve bunlar böyle döşenince hiç boşluk kalmıyormuş bakın. Arasında yolun uzunluğu. Yani burada hiç boşluk kalmayacak şekilde. Peki burada hiç boşluk nasıl kalmaz? Bunların en küçük ortak katları şeklinde bunlar konulursa hiç boşluk kalmaz. Ama acaba kaç santim olacak? Bunu da burada söylemiş. Demiş ki iki ile iki buçuk metre arasında. Hiç vakit kaybetmeden ben direkt ne yapıyorum arkadaşlar? kırk, on altı ve yirmi dördün bir ekokunu bulmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya hepsi bunların kaça? sekize bölünüyor bakın en büyük. sekize böldüm beş, sekize böldüm iki, sekize böldüm üç. Bunların hepsi aralarında asal mı? Evet. Hepsini alt alta yaz, çarp. sekiz kere beş kırk, iki kere üç altı, dört kere altı yirmi dört, iki yüz kırk. Ben iki yüz kırk olarak neyi buldum? Ekok kırk, on altı ve yirmi dördü buldum iki yüz kırk olarak. Peki iki yüz kırk ne cinsinden verilmiş? Santimetre. Ama bana burada metre soruyor. O zaman ben şu metreleri santimetreye çeviriyorum. iki metre dediğimiz şey bizim. Kaç sıfır koyarız arkadaşlar metreye? Mesela yüz santim bir metredir. Yani iki sıfır koyacağız. Hop hop. iki buçuk metre diyor. Ama burada bir sıkıntımız var. Uzunluğu iki ile iki buçuk metre arasında. Burada virgül olduğu için buraya direkt bir sıfır koyuyorsun. Virgül yok ediyorsun. E zaten ben iki yüz kırkı bulmuştum. Bu iki yüz kırk bu iki sayının arasında demek ki kaç metre olabilirmiş? iki yüz kırk santimi de ben nasıl metreye çeviririm? Sağdan sayarım. bir, iki, virgül atarım. Cevap E seçeneği iki virgül dört. Diğer soru tipine geçelim arkadaşlar. Bu diğer soru tipinde de ya yine aynı mantık. on ikinin katı, on beşin katı, on sekizin katı. Fakat bir de bizim şurada bir artı beşlerimiz var. Yani A sayısı on ikinin katının beş fazlası, on beşin katının beş fazlası, on sekizin katının beş fazlası demek. Ben direkt yine aynı mantıkla kalemi değiştirmek istiyorum. Siyahla yazmak istiyorum burada. on iki, on beş ve on sekizin ben bir ekokunu bulmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak karşıma. Hepsini böyle büyük bölen bir sayı var mı? Bakıyorum ya, şunu üçe bölsek dört, beş, üçe bölsek altı. Bir ikiye böleyim ben. iki, beş, üç. Artık şunlar aralarında asal olduğu için iki, beş, üçü aynen yazıyorum. üç kere iki altı, iki kere beş on, üç kere on otuz. Siz de çarpmayı böyle yapın arkadaşlar. Ve tık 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 seri şekilde ilerlesin. üç kere altıdan on sekiz. Bana A'nın şöyle A'nın en küçük değerini soruyor. Ben neyi buldum şu an? A eşittir yüz seksenin katı. Evet. Bu mantıkla şunların katı mantığıyla buldum. Peki ben burada yüz seksenin katını yazarsam yüz seksenin katı eşittir nokta nokta artı beşli bir şey. Ben buraya bir derim. Buraya bir dersem burası yüz seksen olur. Tam sayılar olmak A'nın en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi burası yüz seksenin bir katı. Ne dedik? Pardon, buralar yüz seksenin bir katı. Bir de bunlara artı beş ekliyoruz. Cevabı yüz seksen beş buluyoruz.
A B C birer pozitif tam sayı. Bu sefer de beş eksiği demiş. Aynı mantık, ben hemen sekiz, on, on ikinin bir ekokunu alıyorum. Şöyle büyütelim biraz. Şöyle şıklar çıksın. sekiz, on ve on ikinin ekokunu alıyorum hemen. Örneğin her hepsi ikiye bölünür. dört, beş, altı. ikiye böldüm. iki, beş, üç. Hepsi aralarında asal olduğu için hepsini yan yana yazıyorum. iki kere dört, iki kere dört sekiz, üç kere beş on beş, sekiz çarpı on beşten yüz yirmi. Ne yüz yirmi? Şunların katları yüz yirmi. Ama bundan bir beş çıkaracağız. En küçük değeri sorduğu için cevap yüz on beş. Geldik üçüncü soruya. Ne diyor burada? X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Yine beşin katının on yedi eksiği, altının katının on yedi eksiği, sekizin katının on yedi eksiği. Ben hemen beşin, altının ve sekizin bir ekokunu bulmak istiyorum. ikiye böldüm beş, üç, dört. Hepsi aralarında asal mı? Evet. Hepsini alt alta yaz. iki kere beş on, üç kere dört on iki. Burası yüz yirmi çıktı. Ama ne yüz yirmi çıktı? Şunların katları. E bunlardan bir de on yedi çıkarırsak buradan cevap yüz üç Adana seçeneği çıkar. Bu dördüncü soru yeni nesil soruda bana diyor ki Hilal çalışma masasının dikdörtgen biçimindeki üst yüzeyini yalnızca dokuz santimlik cetvelleri uç uça, aynen şunları ya da on beş santimlik cetvelleri uç uça koyarak ölçtüğünde sağ uçlarda hep beş santimlik boşluk kalıyor diyor. Bunu sen hemen şurada matematik diline çevirmen lazım. Örneğin ben burada ne diyelim, masanın boyu diyelim ama boy olarak siz şurayı anlayın. Masanın boyuna ben, masa boyuna şöyle yapalım. A dersem A eşittir şuradaki mantıkla dokuz x artı beş, şuradaki mantıkla on beş y artı beş. Yani dokuzun katlarından beş fazla, on beşin katlarından beş fazla. Hemen gel burada dokuz ile on beşin ekokunu bul. üçe böldüm üç, beş. Aralarında asal artık bunlar. Bunu artık alışkanlık haline getir. Şurada aralarında asal kalınca direkt yana yaz hepsini. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. Yani şuraya kadar olan yer. Şöyle göstereyim size maviyle. Şuraya kadar olan yer kırk beş veya kırk beşin katı olabilir.
Tamam. O zaman ben diyorum ki kırk beşin katı için K eşittir bir için diyorum. kırk beş. Ama bana diyor ki üst yüzeyinin uzun kenarının uzunluğu. Yani bana şurayı soruyor. Bir de burada benim artı beşlerim var. kırk beş artı beşten elli olabilir. Doğru. Peki doksan beş olabilir mi? iki ile çarpsak şurayı doksan olur. Artı beş ekleriz. doksan beş olabilir. yüz kırk olabilir mi? yüz kırk olabilir mi burası? Şimdi bakıyorum. kırk beşi diyorum ben. üç ile çarpsam yüz otuz beş. Bir de artı beş var. yüz kırk da olabilir. Şöyle yapalım. Bir saniye. yüz kırk da olabilir. Buradan bütün seçenekler doğru çıkar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.